Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir modelle karşınızdayız. Bu sefer bir örgü modeli yaptık. Bir kız elbisesi, 3 yaşında bir kız elbisesini yaptık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ben böyle boynundan başladım örmeye. Buraya kadar, buraya da tül yaptım. Siyah bir tül diktim üstüne. Şimdi yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Yapımında bu sefer ayrı bir renk kullandım. İpim ince iptir. Bu ipim de inceydi ama bu bonbon ipiydi. Bu da ayrı tüllü biraz ip, değişik bir ip kullandım bu sefer. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir zincir çektim. Zincirini ikiye katlayınca benim kızım 3 yaşında, 3 yaşında böyle kadar oluyor. Bu kadar yaptım. Şu an zincirlerimi çekeceğim ve geri döneceğim. 1, 2, 3, 4. Şimdi geri dönüyorum. 4 tane yaptım. Üstüne bir tane doladım ve attım. 1. Aynı böyle çektim. Yani iki tane zincir çekiyorum ve üstüne alıyorum. İki tane arada bırakıyorum. Ve aynı bu şekil gideceğim sonuna kadar. Evet arkadaşlar, iki tane zincir çekiyorum. Ve iki tane çektiğim zincirleri arada bırakıyorum. Ve atıyoruz. Yapıyoruz. Gene iki tane zincir çektim. Bir iki tane zincir arada bırakıyorum. Ve bir, iki. Aynı şekilde devam ediyor. Bu sonuna kadar böyle gideceğim arkadaşlar. Sıramı bitireyim. Böyle yaptım. Sıramı bitireyim. Geri döneceğiz. Öteki sırada bulaşmak üzere arkadaşlar. Çok güzel bir elbise oluyor. Evet arkadaşlar, yaptım zincirlerimi. Böyle yaptım. Şu an dönüyorum üstünden. 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Ve bir tane ara bırakayım. İkincisine atıyorum. Gene aynı bir tane. Evet arkadaşlar, 3 zincir çektim arkadaşlar. Bunu yine bir tane arada bırakıyorum. İkincisine atıyorum. Onu 7 kere dolduracağım. Bir kere üstüne attım böyle. İki kere de çekiyorum böyle. Arkadaşlar 7 tane yapacağım. Şu an 3 tane oldu. 3, 6 tane oldu. Ve 7. 7 tane olduktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Gene bir tane arada bırakıyorum. İkincisini atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane çektim. Gene bunu arada bırakıyorum bir tane. İkincisinde 7 tane yapacağım. Evet, 1, 2 3 4 5 6 7. 7 tane böyle yaptım. Şu an gene 1 2 3. Bir tane arada bırakıyorum. İkincisini atıyoruz. Böyle oldu arkadaşlar. Bu sıra bitene kadar böyle 1 2 3 böyle yapıyoruz. Şu an gene bunu arada bırakıyorum. Bunu da yapayım. Sıra bitene kadar geri döneceğiz. 1 2 2 3 4 5 6 7. Evet, gene aynı işlemi yapıyoruz. Hep sonuna kadar bu sıra aynı işlem. 1 2 3. Bunu arada bırakıyoruz. İkincisini atıyoruz. 1 2 3. Gene bunu arada bırakıyoruz bir tane. Üçüncüsünden aynı bu işlemi yapıyoruz. Bu sırayı bitireyim, geri döneceğiz. Arkadaşlar bunları böyle yaptım. Sıramı bitirdim. Gördüğünüz gibi böyle boğazı oldu. Şu an böyle oldu. Son sırama geçiyorum. Burada 10 tane üstüne atıp yapıyorum. Şu an 9 tane oldu. 3, 6, 9, 10. Düğme yeri şimdi dönüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane yapıyorum. 4 tane yapacağım. Düğme yerini yapacağız. Evet. 2 3 4. Evet, 4 tane yaptım. 4 tane yaptıktan sonra 1 2 3. 3 tane zincir çektim ve 1 2 tane arada bırakıyorum. Üçüncüsüne atıyorum. Bu düğme yeridir. Bu düğme yerini yapıyoruz. Şu an bunu böyle gidiyorum. Düğme yerini yaptıktan sonra gidiyoruz. Evet, burada da 4 tane yaptım. Şu an bu arayı yapacağım. 1 2 3. 3 tane zincir çekiyorum. Üstüne atıyorum ve aynı öteki gülüme geçeceğim. Buna geçtikten sonra arkadaşlar bir sefer arada bir zincir çekiyorum ve aynı 7 tanemi hep seferinde arada bir zincir çekerek aynen böyle yapıyorum. Arada bir zincir ve buraya atıyorum.
Şu an 6 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra, evet, bunu yaptım. 7 tane oldu. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve öteki gülümü atacağım. Aynen böyle sonuna kadar bu gül gidecek. Bir tane üstüne zincir çekiyorum, üstüne alıyorum. Hiç ara vermeden aynı altta da 7 tane yaptım. Gene 7 tane, bir tane arada. Tek farkı bir tane de arada zincir çekiyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu böyle gidecek. Evet arkadaşlar, bu ayrım şeylerimi bunlardan, bu güllerimden 11 tane yaptım. Bu da bu boncukta kalan yeri. Böyle devam ediyorum. Şu an 6 tane oldu. Evet arkadaşlar, bir arada kestim. Malum çocuklar evde, kesmek zorunda kalıyorum bazen. Evet, bunu yapıyoruz. 6 tane oldu. 6 tane oldu böyle. Şu an 1, 2, 3. 3 tane çektim. Öteki gülümü atıyorum. Bunda da aynı 7 tane. Böyle oldu arkadaşlar. Bunu böyle sonuna kadar aynı şekilde yapacağım. Bunu böyle bitirdikten sonra geri döneceğiz. Bunu bitireyim, kapatırım. Sonra devam edeceğiz. Arada bir tane zincir. Bir kere daha üstüne alıyorum. Böyle 7 tane yapıyorum. Şu an 4 tane oldu. 5 tane oldu. Aynen böyle. Ve bu sırayı bitirene kadar görüşürüz arkadaşlar. Arada da 3 tane zincir bırakıyorum güllerin arasında. Evet arkadaşlar, bu sıramda sonuna geliyorum. Şu an bu buraya yapacağım. Buraya da 10 tane zincir yapıyorum. Bu birleşme yeri altlı üstlü olan bir tane yaptım. Arada bununla zincir bırakmıyorum. Düz yapıyorum. 3 sıra aynı şekil yapacağım. Evet, bunu bitireyim ve döneceğim geri.
Şu an sonuncusunu yapıyorum ve dönüyorum arkadaşlar. Şu an böyle döneceğim. Aynı burayı da gene 3 tane zincir çektim ve böyle yine 10 tane mi yapayım. Bunların arasına zincir yapmıyorum. Böyle yapıyoruz. Ve en sonuncusuna geldim. Bu sonuncusu. Ve şu an gene aradaki gülüme geçeceğim. Aradaki gülüme geçtim böyle. Şu an 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve bu aradaki bıraktığım zincirin ortasına atıyorum. Gene 3 tane zincir çekiyorum ve bir kere üstüne doluyorum. Ve gene aynı yaptıklarımın başına, aynı böyle zincirlerin başına atıyorum. Gene bir tane arada bırakıyorum. Gene aynı şekil 7 tanemi yapıyorum. Aynı 7 tane yapıyorum. Ve bu işlem aynen böyle 7 tanesini yapıyoruz. Ve böyle iki sıra yapacağım. Bu sıra 1, 2, 3 sıra olacak. Bunları bitirene kadar sonra bunları da yapmaya çalışacağız ve birinci videomuzu tamamlayacak. Bunu 3 videoda ancak yapabilirim arkadaşlar. 1, 2, 3. Şunu bunu buraya takıyorum. 1, 2, 3. Gene üstüne atıyorum. Aynı şekil. Aralar nasıl oldu? Aralar böyle oluyor. Şimdi yine 3 tane yapacağım. Bu arayı yapacağım. Hep aralar böyle oluyor arkadaşlar. Araları hep aynı şekil. Şu an bunu yapacağız. Bundan hariç bir sıra daha aynı şekil yapıp sonra ötekini yapacağız arkadaşlar. Gene arada bir tane yapıyorum. Şu an bunu yapıp öteki sıraları bitirip geri döneceğiz. Evet, bunu yapıyoruz. Aynı 7 tane, hiç ne azaltacağız ne de yükselteceğiz. Hepsi 7 tane yapıyoruz.
Arada bir tane zincir çekiyorum. Gene arada bir tane zincir. Bir tane zincir ve bu yedincisidir. Ve şimdi bu arayı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane yaptık. 1, 2, 3. Gene bunu atıyorum. Aynı sıra bitene kadar aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıralarımı yaptım. Bu kadar 4 sıramı yaptım. Şu an bunun yuvasını yapacağım. Bu gülümün yuvasını yapacağım. Şimdi yapmaya geçiyoruz. Önce bir 4 tane yapalım. Sonra düğme, bir tane sefer daha düğme yeri yapacağız. Evet, 3 tane oldu. Şu an 4. 1, 2, 3 tane yaptım. Ve arada 2 tane bırakıyorum. Ve gene 4 tane yapıyorum. İkinci sefer düğme yerimizi yaptık. Evet, 4 tane zaten yapıyoruz. Şu an bunu 4 kere yaptım. Ve bunun yapımını göstereceğiz arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Ve bunun üstüne atıyorum. Evet, üstüne attım. Arada bir tane bırakıyorum. 3 tane yapacağım. Evet, 3 tane yaptım arkadaşlar. Evet, şu an 3 tane yaptım. Yine 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Ve şu an bir tane arada bırakıyorum. Ve gene aynı 3 tane yapıyorum. Bu sıra hep böyle olacak. Gene yaptık arkadaşlar bunu. Arada şu an 2 tane yaptım. Evet, 3 tane oldu. Gene 4 tane zincir. 1, 2, 4. Gene aynı. Evet arkadaşlar, 1, 2, 3, 4. 4 tane yapıyoruz ve milimizin üstünden öteki yaptığımız yere, güllerin üstünde bir tane arada yapıyoruz. Gene atıyor 3 tane. 3 tane yapacağım.
Böyle bir kere daha yapıyoruz. Şu an gene 4 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4. Ve bir tane arada bırakıyorum. Çünkü 3 tane burada yapacağım. 3 tanenin üstünde. Onun için bir tanesini boş bırakıyorum. Evet, böyle yaptık. Bir tane arada. Ve bir tane daha 3. Gene aynı 4 tane zincir. 1, 2, 3, 4 ve aynı yine 3 tane. Her sefer 3 tane 4 tane zincir. 3 tane 4 tane zincir. Evet. Böyle oluyor. Bu sırayı bitireyim, geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni güllerimi kurmak için başladım. Güllerim bunları yapacağız arkadaşlar. Şu an yapımına geçiyorum. Ben önce bir başlığını yapayım. Ve sonra geçeriz güllerimizi. Şu an en sonuncusunu yaptık. Ve 1, 2 tane zincir çekiyorum ve 7 tane burada dolduruyorum. 1, 7 tane dolduracağım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gene aynı 1, 2 tane zincir çektim ve bu üçü bırakıyorum arada. Aynen böyle. Evet, yine 7 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu an bunu da böyle yaptık. Gene 2 tane zincir. Aynı her bir araya bir tane yapacağız. Böyle her araya 7 tane dolduracağız. Her ara aynı. Böyle yapacağız. Her araya 7 tane dolduracağız. Evet, şu an bunu da bir iki tane yapalım. Sıramızı bitirdiğimizde geri döneceğiz. Evet, şu an 5 tane oldu. 6, 7. 7 tane olduktan sonra gene 2 tane zincir çekiyoruz. Ve bu üçünü yapmadan arayı yapacağız. Çektiğimiz zincirleri üstünü yapacağız. Evet, şu an böyle oluyor. Bu sıra bitene kadar bu araları hepsini 7 tane dolduracağız. Böyle aynı bunun gibi. Bu sırayı bitireyim, geri döneceğiz arkadaşlar.
Evet. Her araya 7 tane yapıyorum. Şu an 5 tane oldu. Ve 7. 2 tane zincir çekiyorum. Ve bu araya geçiyorum. Aynı şekil. Gene 7 tane. 7 tane yapıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. 7 tane yapıyoruz. 2 zincir. Her bu araların hepsini doldurana kadar böyle bitiriyoruz. Evet arkadaşlar. Bunu yaptık bu kadarını. Şu an bu sırayı böyle yaptım. Şu an üstünden geçeceğim sırayı yapıyorum. Üstünden geçeceğim sırayı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane yaptım ve aradaki 2 zincir bırakmıştım. Onu atıyorum. Gene 1, 2, 3. 3 tane yaptım ve bu geçtiğim şeylerin üstünü 7 tane dolduracağım. Arada bir tane zincir bırakıyorum. Aynı aşağıda yaptığımın aynısı. Ve bunu 9 sıra yapacağım ve kola yetişeceğim. Aynı bu şekil yapıyoruz. Şu an evet, bunu da yaptık. 6 tane oldu. Bu en sonuncusunu yapıyorum. En sonuncusunu yaptım. 1, 2, 3. Ve bu aradaki zinciri atıyorum. Ve gene 1, 2, 3 tane yaptım. Ve buraya yine 7 tane yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yaptım. 4 tane, 6, 7. Ve gene aynı işlem. Evet arkadaşlar, bunu hepsini böyle yapacağız. Ve bitene kadar şu an göstereceğim. Böyle aynı böyle üst üste 9 tane sıra yapacağım. Üst üste 9 sıra yaptığımda kola geleceğim. Şimdi göstereyim. Bunu böyle yaptım. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bu son sırayı da şey yaptım. Bu sıraya geldiğimizde başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Şu an bunu yapacağım. Hep arada bunları aynı düz bir şekil yapıyoruz. Bunları da hep aynı. Arada da bir tane zincir. Bu arada da 3 tane. Altımızda 3 tane buraya, 3 tane de buraya atıyoruz. Ve başka bir videoda görüşmek üzere. Şu an elbisemin tamamını göster arkadaşlar. Elbisem böyle olmuş. Çok güzel bir elbise oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.